Herkese merhaba. Anda kalmak nedir? Neden bu kadar çok önemlidir? Bunu konuşacağız. Herkes diyor ki anda kalın, anda kalın. Peki anda kalmak aslında nedir ve nasıl gerçekleşir? Zaman dediğimiz şey aslında üçüncü boyuta ait bir olgudur. Yani göreceli bir kavramdır. Bunu yalnızca üçüncü boyutta olan ve üçüncü boyut algısına sahip olan canlılar algılayabilir. Yani gerçekliği sorgulanır. Geçmiş dediğimiz ve gelecek dediğimiz zaman spiralinde bir yerlerde ama hiçbir zaman bize mutlak olanı vermezler. Mutlak olanı veren bize şu an ve şimdidir. Şu an içinde bulunduğumuz durumdur. Şu an yaşadığımız şeydir. Şu an anlık bilinç halidir aslında. Diğerlerinin hepsi bir kurgudan ibarettir. Bilim gelişiyor. Konuları olabildiğince zamansız tutmaya çalışıyorum ama yakın zamanda geçmişe veya geleceğe gidilebildiğini bulacaklar zaten. Biz bunu kadim öğretilerle gerçekleştirebiliyoruz. Önceki hayatlarınızdan tutun, her şeye gidebiliyorsunuz. Zaten siz küçükken hayal ettiğiniz o kendinizi gördüğünüz yer aslında çoktan yaşanmış şeyler. Yalnızca an var. Anın içindeki katmanlar var. Yani siz geçmiş ve geleceğe sürekli bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Çünkü öyle bir şey yok. Yani onların hepsi anın içindeki senaryolar, katmanlar. O katmanlara olduğunuz anda ulaşabiliyorsunuz. Geçmiş ve gelecek yalnızca illüzyon. Ve siz aslında geçmişe veya geleceğe takılarak, onların içinde kaybolarak, illüzyonların içerisinde kaybolmayı kabul etmiş oluyorsunuz. Yani olmayan bir şeyin içine kendinizi tutsak ediyorsunuz. Olay anda da kalmak değil, olay gerçeği görebilmek. Çünkü gerçek dediğimiz şey şu andan ibaret. En basite düşünsenize, belki de bu gece uykunuzda beyniniz sıfırlandı, biri geçmiş diye size bazı anılar yerleştirdi. O zaman siz size dayatılan olan şeyleri mi alırsınız? Yoksa anda kalarak, kendinizi anda kökleyerek, kendinizde kökleyerek, kendi donanımınızda kökleyerek, kendi gerçeğinize ulaşmak adına çaba mı gösterirsiniz? Enerjimizi neye akıttığımız çok önemli. Siz hiç var olmayan, hiç gerçekliği olmayan, size belki de hiçbir faydası dokunmayacak kuramlara, olaylara, zamanlara, bir yerlere, insanlara enerjinizi dağıttığınız sürece anda kalamazsınız, köklenemezsiniz, kendinizde olamazsınız. Ama ne zaman ki enerjinizi gerçek anlamda şimdiye, kendinize, kendi özünüze yönlendirirseniz, o zaman kendi hakikatinize kavuşmuş ve enerjinizi doğru anlamda kullanabiliyor olacaksınız. Siz geçmişe veya geleceğe takılarak aslında enerjinizi boşa yönlendirmiş oluyorsunuz. Bu da ne oluyor biliyor musunuz? Kendi potansiyelinizi gerçekleştiremiyorsunuz. Kendi potansiyelinizi kullanamıyorsunuz. Kendi donanımınıza ulaşamıyorsunuz. Siz sizi göremiyorsunuz. Siz kendinizi besleyemiyorsunuz. Bir kova olarak düşünün kendinizi. O kovanın içinde su dolu değil mi?
Su nedir? Yaşam enerjisidir. Siz o suyu etrafa boşaltarak, etraftaki bitkileri boşaltarak, böyle yaptığınızı düşünerek kendinizi susuz bırakıyorsunuz. Bunun farkında değilsiniz. Bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? Bütün varlığınız çöp oluyor. Ki siz Allah'ın nefesinden üflediği, evrenin parçası, Big Bang patladığındaki o ilk olan, siz her şeyin özüsünüz. Her şey sizde varken bu enerjiyi gözünüz kapalı bu denli boşa nasıl harcarsınız? Bunu hiç düşündünüz mü? Bunu hiç sorguladınız mı? Çünkü bu gerçek anlamda sorgulamanız gereken bir şey. Geçmişe takılırken, geleceğe takılırken, şimdiyi çöpe atarken yaşayabileceğiniz o kadar güzellikler var ki anın içinde. Ve siz bunları gözünüzü kırpmadan çöpe atıyorsunuz, israf ediyorsunuz. Bu nedenli bir müsriflik aslında. An sadece kıymetli değil. An dediğimiz şey sizin tek gerçekliğiniz. Her şey elinizden alınabilir ama anınız, o an yalnızca size ait. Siz istemediğiniz sürece sizden çıkamaz. Yalnızca siz izin verirseniz israf edilir ve israf olur. Yani anın kurucusu da sizsiniz, yöneticisi de sizsiniz, anın çalışanı da sizsiniz. Yani siz yalnızca ana sahipsiniz. Peki o anı nasıl değerlendiriyorsunuz? O an için bugün neler yaptınız?